Bugün istifade ettiren fikirlerde Feyza Hanım benim konuğum. Hikayesi gerçekten çok güçlü ve duygusal. E-ticaret de yapıyor. Yapmayı da devam ettirmeyi de istiyor. Tabii ki hikayesi çok güzel. Kendisi anlatacak ama ben şöyle kısa kısa başlıklar halinde bir özetlemek istiyorum. Küçük bir köyde aslında yaşamaya başlamış. Genç yaşta evleniyor. Sonrasında yani tabii bunu çok merak ediyorum. Anlatacak kendisi ama bir hafıza kaybı yaşıyor. Hafıza kaybı yaşadıktan sonra her şey sıfırdan başlıyor. Yani hayata bildiğiniz böyle kesip böyle sıfırdan başlıyor. Birçok iş deniyor. Yani metin yazarlığı, grafik tasarım vesaire, işte hacamat gibi eğitimler alıyor mesela. Bayağı detaylı bir şekilde kendini böyle o köy hayatını yaşarken geliştirmeye çalışıyor. Daha sonra dropshipping iş modeli, Amazon'da ticaret yapıyor. Belli bir oranda ciro yapıyor. Hani rakamlar çok önemli değil. Sonuçta burada çok büyük para kazanmış ya da çok büyük bir para kaybetmiş insandan bahsetmeyeceğiz aslında. Neyden bahsedeceğiz? Feyza Hanım gibi güçlü kadınlardan bahsedeceğiz. Kadınların ne kadar güçlü olması gerektiğinden ve yaşadığı zorluklara rağmen ayakta kalmayı bilen, iş yapmayı, para kazanmayı asla bırakmayan, kendi emekleriyle bir yere ulaşmaya çalışan kadınlardan bahsedeceğiz aslında. Şimdi tabii ki tek başına ilerlemeye çalışırken birçok problem yaşıyor. Yani bu işi yapabilmek için ayakta durmaya çalışırken aslında bir takım engellerden tabii ki karşısına çıkıyor. Umut ediyor, inat ediyor. Ben bu işi sürdürebilirim diyor ve bu noktaya kadar aslında getiriyor. Bu nokta ne? Hangi nokta? Ticaretini, yani yaptığı işi büyütme noktası, ilerletme noktası. Geçmişte o kadar olay yaşamasına rağmen geleceğe hala umutla bakan bir güçlü bir kadın var aslında karşımızda. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ben böyle özet geçtim ama özellikle şu anlatmak istediğiniz bölümler tabii ki. En başa bir gidebilir miyiz? Yani gerçi hafızamı kaybettim dediniz ama orayı ortada anlatırsınız. Daha öncesi çocukluğunuz, işte köy yaşamınız, genç yaşta evlenmeniz ve bu noktaya kadar gelişinizi çok merak ediyorum.
Çocukluğumu çok hatırlamıyorum. Sadece 10 yaşında Kur'an kursuna gittim. Orada bir 4 yıl hafızlık yapmaya çalıştım. Bitiremedim. Annem çok istiyordu hafız olmamı. Hani ne olur hafız ol, cennette başıma taç taksınlar diye. Ama benim öyle bir kapasitem yoktu. O yüzden çok zorlanıyordum. Orada bayağı psikolojim bozuk bir şekilde kurstan ayrıldım zaten. Ayrıldıktan hemen sonra da evlendim. Evlendiğim zaman kendi yaşadığım yerden çok daha mahrum, daha zor şartlardaki bir köye gitmiştik, Erzurum'a. Orada eşim görev yapıyordu. Onunla ilgili hatta demin gösterdiğim belgesel oydu.
Hı hı.
Giderken böyle çok düşünmüştüm ben orada nasıl yapacağım. Mesela işte çeşmeden su taşıyacağız. Elimizde çamaşır yıkayacağız, bulaşık yıkayacağız. Çok zor görünüyordu. Ama gittiğim zaman orayı çok sevmiştim. Orada 4 yıl kaldık. 21 yaşında 3 çocuk annesiydim.
3 çocuk.
3 çocuk annesiydim artık. O 3. çocuktan sonrasını hatırlamıyorum.
<laughs> Hafızanızı kaybettiniz değil mi?
Yani o an hafızamı kaybetmedim aslında ama o benim için çok büyük bir şoktu.
Nasıl oldu?
Üçüncü çocuğa hamile kaldığımı anladıktan sonrası yok. O anı sadece hatırlıyorum. Üçüncü bir çocuğum daha olacak. Bu şartlarda ben nasıl bunu kaldıracağım? Ne yapacağım? Çünkü yalnızız. Çekirdek aile olarak orada kalıyoruz. Dağın başında çok mahrum bir yer. Ne yapacağız diye. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Zaten 26 yaşında epilepsi nöbetleri başladı. Daha fazla kaldıramadı bünyem. Böyle 3 çocuk. Sadece çocuklarla ilgili aklımda olan, çocuklar biri ağladığı zaman hepsi birden ağlamaya başlıyordu. Ve şöyle kafama alıyordum. Ne yapacağım? Çocuklarla ilgilenmek yerine hani ben bu işin altına nasıl kalkacağım diye düşünüyorum. Sadece o sahne aklımda yani. Onun haricinde hiçbir şey aklımda yok. O arada zaten epilepsi nöbetleri başladı. Epilepsi nöbetleri 2011'de başladı. Şehir hayatımızın başlamasıyla birlikte. İyi kötü köydü gene orası. Çocukları bir şekilde idare edebiliyorduk. Komşular falan çok iyiydi, güzeldi. Edirne'ye taşındık. Eşimin tayini oraya çıktı. Şimdi şehir ortamı güzel. Artık tandıra gidip ekmek yapmıyorum. Çeşmeden su taşımıyorum. <laughs> Güzel gibi ama ben köyde alışmışım yani, bir köylü kızıyım. O ortam bana çok ağır geldi. Zaten gitmeden önce de gitmek istemedim. Benim oralarda ne işim var gibi bir şey oluşmuş. Bana anlatıyorlar, ben hatırlamıyorum. Gittikten çok kısa zaman sonra da epilepsi nöbetleri başladı. O zaten çocukların stresi birkaç şey böyle bir araya gelince şartel attı. O nöbetlerde bütün hafızayı resetledi. <laughs> Yani
Ne oldu yani birden hastanede mi hafızanız gitti?
öyle değil. Günlük böyle küçük küçük nöbetler geçiriyordum. Yani düşüp yere bayılmıyordum, böyle debelenmiyordum.
Hı.
Ama böyle oturduğum zaman bir anda kapanıyordu yani. Ya böyle duruyorum ama konuşamıyorum. Tıkanıp kalıyorum. Bir dakika sonra falan normal seyrine devam ediyor. Bu her ortamda geliyordu yani. Benimle böyle bir saat, 2 saat oturan herkes buna şahit oluyordu. Yani muhtemelen eğer o dönemde burada yayın yapıyor olsaydık şu bir saatlik yayının içerisinde bir sefer nöbet geçirmiş olacaktım. O kadar sık nöbet geçiriyordum. Şimdi doktor şey dedi. O hafıza kayıt sistemi ara ara hep kopukluk yaşıyor. Kopuyor. Bir dakikalığına kopuyor. Hepsini de siliyor arada. Bir devre bozuluyor ya.
Hı hı.
Bu normal dedi yani, yaşadığımız bir şey dedi.
Yani çocuklarla uğraşmak, o hayat vesaire tamam.
Ve yalnızım yani.
Yalnız başınıza.
Annemler yok. Yani yalnız başıma çekirdek aile olarak bütün bunların üstesinden geldim yani.
Peki tek başınıza her şeyi yaptınız.
Hastalık zamanında.
Evet.
Eşim o dönemde çok fedakarlık yaptı.
Ne iş yapıyordu eşiniz?
Eşim öğretmen.
Öğretmendi. Ha, Erzurum'da öğretmen, sonra Edirne'ye.
Erzurum'da imamdı.
Ha, imamdı.
İmamdı. İmamlıktan öğretmenliğe geçti ve Edirne'ye geldik.
Edirne'ye taşındınız.
Hı hı.
Evet. Yani bu rahatsızlığı geçtikten sonra Edirne'ye yerleştiniz.
Evet.
Anladım. Ve geçmişe dair her şey gitti kafada.
Edirne'ye gittikten sonra bu rahatsızlığı geçirdim.
Hı.
Ama öncesinden beri, o çocukların küçüklük zamanlarından beri de hiçbir şey aklımda yok.
Hı. Çocuklar kaç yaşında şimdi?
Şu an oğlum 21 yaşında.
Oo,
En küçüğü 8, 18, 19, 21 yaşlarında.
maşallah. Ha, dört çocuk var şu an.
4. Şu an 4 çocuk var.
Ay maşallah. Güzel.
O üç çocuğu hepsini birlikte büyüttüm. Sonradan bir tane daha oldu.
Sana bir tane daha aldı. İyi güzel, ne güzel. Yani aslında güzel şeyler tabii de kadınlar için çok zor gerçekten. Ben de kendi eşimde de görüyorum mesela. Şimdi tabii ki sizinkinin yanında hiçbir şey tabii de. Bizim de iki çocuğumuz var. Ve çocuk büyütmenin ne kadar zor olduğunu görüyorum ve eşimin Allah'tan yalnız değil. Şimdi hayal ediyorum yalnız olduğunu ve tek başına uğraştığını. Yani mümkün değil gibi geliyor bana.
Üçü. Bir de üçü peş peşe. Hepsi.
Yani ve siz üç tane çocukla.
Aralarında birer yaş var.
Evet. Peki bu kadar işte uğraşıyorken, yani ev işleriyle uğraşıyorken, bir de rahatsızlık geçirmişken ticaret yapıp para kazanma isteği nereden kafanıza doğdu?
O arada öyle bir şey yoktu. Ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. O dönemde eşim bana çok destek oldu. Yani öyle bir durumda yalnız yaşıyoruz, çocuklar küçük, ben hastayım. Bir yandan beni doktor doktor gezdiriyor çünkü teşhise konulamıyor. Ben nöbet geçiriyorum ama şeye benziyor böyle, panik atağa benziyor.
Hı.
Tamamen epilepsi olduğu kanısına da varamıyorlar doktorlar. Öyle bir durumda mesela ailemiz dağılabilirdi.
Hı
Öyle bir şey yapmadı. Yani hem çocuklara sahip oldu. Düşünün, ben çocukların birinci sınıfa başladığını, okuldaki ilk günlerini, emeklediklerini vesaire hiçbir şey hatırlamıyorum ben. Çocukların küçüklüklerine dair hiçbir şey yok. Benim hatırladığım en son işte kızımın, küçük kızımın okula başladığını sadece hatırlıyorum. Onun birinci sınıfa gittiğini hatırlıyorum sadece.
hı. Ama bu tabii sizin suçunuz değil.
2014'ten sonrası var yani. 2014'ten öncesi yok.
Sağlıkla alakalı bir durum yani. Sizin suçunuz değil bu. Peki sonrasında nasıl gelişti olaylar?
2014'te kendime geldim. Sanki böyle komadan çıkmış gibiydim. İşte bir doktor, tecrübeli bir doktor epilepsi teşhisini koydu. Koyulamadığı için öyle bir şey yaşamıştım. Koyunca küçük bir ilaç ve çok basit bir ilaç. Hamilelerin kullandığı bir ilaçmış o. Yani normalde ağır ilaç kullanan bir bayan hamile kaldığında o ilacı kullanıyor. 9 ay süresince onu kullanıyormuş. O kadar basit bir ilaç yani. Verdi, şak nöbetler kesildi. Nöbetler kesilince ben sanki hayata yeniden gözlerimi açmış gibi oldum. Gözümü açtım ama hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bazen hatırlamamak da güzel değil mi ya?
<laughs> Ama hiçbir şey yok. İyi kötü hiçbir şey yok. Herkese karşı sıfırım böyle.
İşte daha güzel değil mi aslında ya?
Ben beyaz bir sayfa açmışım. Hiç güzel değil çünkü iyi şeyleri de hatırlamıyorsunuz.
Değil mi? Ha, tabii o iyi şeyler değil de hani kötü olanları düşünün mesela geçmişte olan ki düşünüyorum <laughs> düşünemezsiniz.
Ya şöyle,
Yani kötü olanları hatırlamamak güzel bir şey bence.
kötü olanları hatırlamamak güzel ama tamamının silinmesi güzel bir şey değil. Şöyle düşünün, yeni tanıştığınız bir insan düşünün.
Evet.
O size bir şey söylediğinde bunu size ne için söylediğini bilemezsiniz ve hemen ona tavır koyarsınız. Ama 10 yıldır tanıdığınız bir insan size bir şey söylediğinde çok acı bir şey bile olsa onu tanıyorsunuz.
Evet. Hı,
Onun nasıl bir insan olduğunu biliyorsunuz. Onun size ne demek istediğini, neden öyle yapmış olabileceğini, sizin için kötü niyetli olmanı bilirsiniz yani, değil mi?
hı,
Ama hiçbir şey bilmiyorsunuz.
hı.
Çok üzülüyorsunuz. Ya da biri size güzel bir şey, çok seviniyorsunuz. Halbuki o size güzel bir şey yapmadı.
Doğru, tamam, söylediğim sözü geri alıyorum. Yanlış bir şey söylemişim. Evet.
Gerçekten o zaman ben...
İyisiyle kötüsüyle hatırlamak lazım. Doğru.
Çünkü Allah bu hafıza kayıt sistemini boşuna vermedi.
Doğru.
Ve bunu çok muazzam bir şekilde ön bellek, arka bellek şeklinde bir yapılandırmada bulundu.
Evet.
Mesela bir olay anlatıyorlar bana mesela. Diyorlar ki falan yere gitmiştik, bir şey olmuştu falan. Ben hiç alakası yok onun.
Halbuki mesela şu anda 2 yıl önceki bir olay anlattıkları zaman ha orada öyleydi falan diyorsun hemen. Normalde o gündelik hayatta aklında değil. Ama bir şey söyledikleri zaman detayları hemen aklına geliyor. Muazzam bir şey bu. Çünkü oradaki bir şeyler aklında. Mesela o arada biz ev taşıdık, neyi taşıdık, ne vardı, ne yoktu ben bilmiyorum. Mesela bizim evde yedekte 4-5 tane musluk sonradan gördüm. Çünkü musluk vardı hatırlamıyorsun, bir daha alıyorsun.
Doğru.
Ya hatırlamak aslında çok güzel bir şey. Allah bize bunu boşuna vermedi.
Doğru. Doğru, doğru.
Biz sadece kötü şeyleri unutmak olarak düşünüyoruz ama insanlara karşı bir yargıda bulunurken, iyi ya da kötü yargıda bulunurken, her halükarda bizim işimize yarayacak bir şey yani.
Sonra ticarete nasıl başladınız?
Muazzam bir şey. Ticarete 2020 yılında o zaman da öyle bir kırılma noktası oldu. Yani hafızam kendine geldi. Hayata yeniden döndüm ama böyle bir şeyler sanki eksik gibiydi. Bir de içim içime sığmıyordu. Çok farklı bir şekilde hayata döndüm ben. Bir kere fazla kilolarımdan kurtulmuştum. Kafa yapım değişmişti.
40 kilo vermişsiniz.
Evet.
Öyle yazıyor.
Yani tamamen böyle bambaşka bir insan olarak yeniden hayata döndüm. Canlı, neşeli, çocuklar büyümüştü. Giyim tarzım değişti, kafa yapım değişti. Sonra baktım daha fazlası olabilir, daha iyisi olabilir. Bunu düşünmeye başladım. O zamanlar bir şeyler yazıyordum ben. Metin yazarlığı yapıyordum. Gönüllü olarak bazı sitelerde bir şeyler yazıyordum. Pandemi gelince bir şeye girdim. İçerik uzmanlığı diye bir derse katıldım. Oradaki hoca çok vizyonu geniş bir insandı. Bu içerik yazarlığını yaparak e-ticaret yapabilirsiniz. O kadar bahsetti ki. Adını vermem diyorum aslında.
Yok, mahsur yok.
Sertaç Dalgalıdere.
Sertaç?
Sertaç Dalgalıdere.
Dalgalı Dere.
Ya Sertaç Hoca benim kafa yapımı tamamen, tamamen değiştirdi. Onun 15 günlük küçük bir dersini sadece şey yaptım. İçerik uzmanlığı dersi olacak. Yani ondan sadece 15 günlük bir eğitim aldım.
Doğru.
Ama bütün kafa yapımı tamamen değiştirdi. Yani beni ilk e-ticarete yönlendiren Sertaç Hoca'dır diyebilirim. Şu an daha görüşmüyoruz. Hiç belki de haberi bile yoktur. Şimdi duyduğu zaman çok şaşırabilir ama. <laughs>
Olsun. Bence hayatta böyle değerli insanların adı hep anılmalı. Yani.
Bence de. Ya şimdi ders bitti, 15 gün bitti. Dedim ki hocam ben daha yeni başladım. Ne olacak dedim. Mesaj attım. O beni aradı. Dedi ki biliyorum dedi senin kapasiten daha yüksek ama dedi benim verebileceğim başka bir şey yok dedi. <laughs> Bizim dersimiz bu kadardı dedi. Orada yazdığım metinlere baktım. Sadece bu başlığı bile dedi üniversitede hocalar atamıyorlar. Ben sana söyleyeyim Feyza dedi. Yazın çok güzel, harika, ben sana 100 verdim dedi. Sonra başladım internetten araştırma yapmaya. Ben e-ticareti nasıl yapabilirim? O şimdi bir ufuk açtı ya, onun peşine artık gitmem lazım yani.
Hı hı. Şimdi dropshipping yaptım demişsiniz o dönemde. Aslında yapmamanız gereken bir iş yapmışsınız ama ne oldu? Yani burada rakamı söylememde bir mahsur var mı? Rakam yazıyor.
Yok, sorun yok.
200 bin lira ciro yapmışsınız %25 kar oranıyla dropshipping'te.
Hı hı.
Hala iyi de mağaza kapanır yani şu an bilmiyorum açık mı mağazanız?
İyi bir rakam mı?
Kapanmış işte. <laughs> Yani şimdi dropshipping çok böyle sağlıklı bir iş modeli değil. Niye? Çünkü size ait olan bir ürün değil, başkasına ait. Amazon'un desteklemediği bir politika. Amazon şunu söylüyor, diyor ki sen diyor dropshipping yaparken diyor bir başkasının ürününü ondan habersiz alıp başkasına satamazsın. Ancak anlaşırsan karşı tarafla satıcıyla bir aranda bir kontrat bir şey yapar, sözleşme yaparsın. Ondan sonra onun malını başkasına satabilirsin. O zaman onu kabul ederim diyor. Ama habersiz bu hani az önce ismini söylediğiniz kişiler işte Fatih Çoban mı demiştiniz?
Hı hı.
İşte Ekim Nazım Kaya var mesela, bir başka birisi daha var. Şimdi bu gibi insanların yazılımlarla, yazılım kullandınız muhtemelen değil mi? Tahmin ediyorum.
Evet, Van AMZ ile yapmıştık.
Yazılım kullanarak yapılan dropshippingler 2018-2019 yılında bitti. Yani o dönemlerde hani bir şekilde yapılıyordu. Hatta ben de mesela bazen tavsiye ediyordum. Hatta videolarım bile vardır bana AMZ ile ilgili. Ama mesela artık bitti o işler. Çünkü niye Amazon direkt kapatıyor mağazayı. Paranız kalıyor içeride. Kaldı mı paranız içeride?
İçeride hiç param kalmadı. Ya aslında şöyle oldu.
İyi bari.
Takip ediyordum ben Van AMZ'yi. Bir kampanya açtılar. 1 dolara girebiliyorduk. Öyle girmiştim. Biz de başladık. Aslında güzel de gidiyordu ama mağaza kapandı. O arada Fatih Hoca şey yaptı. Arbitraj kursu açtı.
Hı hı.
Geçen yıl Haziran ayında arbitraj kursu açtı.
Tabii dropshipping mantıklı olmadığını herkes anladı. Ben dahil bu arada. Ben de mesela Bana AMZ'yi çok destekledim, video çektim vesaire.
Yani biraz tedirgin yapıyordum zaten.
Ama sonra ben mesela bunun yanlış olduğunu, politikalar, son bir politika çıkarttı Amazon. Kaç yıl oluyor ya? 3 yıl oluyor galiba. Bir politika güncellemesi yaptı. Onu görünce mesela ben tamam dedim, dropshipping bitti artık, bu iş devam etmez dedim ve kestim. Muhtemelen onlar da, Fatih Çoban gibi insanlar da o yüzden onun bir yanlış olduğunu anlayıp farkına varıp kesmiş ve arbitraja yönelmiştir.
Kesti ama söylediyse de ben görmedim demek ki.
Mantıklı.
Ben fark etmedim.
Görmemişsiniz.
Girdim.
Olabilir.
Orası da bir deneyimdi benim için. Bir zarar etmedim aslında. Oğlumla birlikte yapıyorduk. Ben envanteri yönetiyordum. O siparişleri yönetiyordu. Zor bir kere. Tam bir hamallık işi yani.
Binlerce ürün bir de değil mi?
Yani binlerce ürünü o otomasyonla hızlı yapabiliyorsunuz. Onda sorun yok da.
Hı hı.
Siparişleri yönetmek zor. İade geliyor. İadeyi bir daha geri şey yapıyorsunuz. Herkesle tek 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 uğraşıyorsunuz yani. Oğlumun çok gözü korktu. Mesela ben şu an arbitraja onu hiçbir şekilde alamadım ya.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Oğlum o öyle bir şey değil diyorum. Bak arbitraj çok farklı diyorum. Öncesinde ürünü alıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra zaten Amazon kendisi yönlendiriyor yani.
Depoya gönderiyorsunuz ürünü.
Yani.
Mesela ben size şey de öneririm. Markasız ürünler bulup Kanada, Meksika, Japonya, Avustralya gibi ülkelerde markası tescil olmamış ürünleri bulup Çin'de yaptırıp, hatta bizim bu şu bardakta yazan logosu olan Shopbu var ya, Shopbu da zaten onu yapıyor, size ürün tedariği yapıyor. Çin'den ürün tedariğini işte Shopbu ya da farklı Alibaba'da olur fark etmez. Bir yerde yaptırıp Amazon deposuna gönderirsiniz. Ne olur? Arbitrajı direkt markalı ürünlerle değil de markasız ürünlerle yaptığınız için telif vesaire de uğraşmak zorunda kalmazsınız. Bu da güzel bir taktiktir yani. Bunu deneyin.
Yani olabilir.
Oğlunuza da anlatın.
Bilmiyorum. Oğlum şu an Etsy ile uğraşıyor.
Satış yapıyor mu?
Satış yapıyor evet. O Amazon'dan çok gözü korktu. Ondan sonra işte arbitraja geçtim ama bu sefer eşim şey yapmadı.
Ha, eşiniz ne diyor bu işlere?
Eşim dropshipping yaparken şimdi her gün siparişler geliyordu ya, böyle oturduğum yerde tık tık çalıyordu. O zaman hoşuna gidiyordu aslında. İkinci bir hesap açın, üçüncü bir hesap açın diyordu. Bak diyorum ki bu riskli bir şey diyorum.
Şimdi peki mağaza kapandı. İş yapamıyorsunuz o zaman değil mi? Bitti mi şu an ticaretiniz?
İşte geçen yıl Mart ayında mağaza kapanmıştı. 3 ay onu geri almak için uğraştık. Tam Haziran'da paramı geri aldım. 7.000 dolar parayı geri aldım. Önce borçları hallettim. Elimde en son 3.000 dolar kalmıştı. Hemen arbitraja gireceğim dedim. O arada bizim taşınma konumuz çıktı. Bütün sermayem de gitti. <laughs> Öyle bir daha sıfırdan başlamak zorunda kaldım yani.
Mağaza aktif ama şu an.
Yani evet, o zaman bir mağaza açmaya çalıştım.
Biraz o taşınmanın da bir şeyi var işte. O zaman biz Gazi Osman Paşa'da oturuyorduk. Şu an Silivri'ye taşındık.
Hı hı.
Güzel oldu bizim için, böyle bir şey oldu. O eski köy hayatına kısmen dönmüş oldum.
Ha, Silivri güzel.
İyi oldu ama o taşınmanın bir şeyi oldu yani. Daha yeni yeni kendime gelebildim diyebilirim. Bayağı bir stresli bir dönem oldu.
Valla bu kadar
Şu an arbitraj mağazam açık. Kanada'da 2 koli Kanada'ya gönderdim. Şu an 3. koliyi Avustralya için hazırlıyorum. Devam ediyorum yani.
güzel maşallah. Markalı ürünler mi yoksa dediğim gibi markasız ürünler mi?
Markalı ürünler.
Markalı ürünler. Güzel. Ürünlerden tedarik ediyorsunuz.
Ürünleri Amazon.com'dan.
Alıyorsunuz.
Hı hı.
Amerika'da bir ara depo mu yapıyor?
Amerika'da bir ara depo var. Biraz aksamalar var. Tam oturmadı. Güzel yani.
Amerika'dan alıp Amerika'ya mı geri gönderiyorsunuz?
Hayır.
Kanada'ya ya da başka bir ülkeye mi?
Amerika'dan alıp Amerika'daki ara depoya çekiyoruz. Orada hepsini toplayıp bir koliyi toparlayıp Kanada'ya gönderiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Kanada'ya gönderiyorsunuz. Yani dropshipping'in aslında şey modelini, arbitraj modelini yapıyorsunuz. Tek tek yollamak yerine.
Belki de bilmiyorum.
Evet, evet.
Yani dropshipping'den biraz daha kolay geldi bana ama illaki daha farklı, daha güzel yolları vardır.
Hı hı hı.
Siz daha iyi biliyorsunuz yani.
Evet. Yo, bence bu şekilde ilerleyin. Yani sonuçta bu işte biraz da aslında yola çıkmak önemli. Bir de araştırın mümkün olduğunca videolar izleyin, eğitimler izleyin. Tek bir kişiye çakılı kalmayın. Daha böyle kendiniz bir marka yapabilir misiniz düşünün mesela. Yani uğraşmaktan zevk aldığınız bir ürün hayal edin. Ve bu ürünü araştırın. Çok rakip yoksa, talep de varsa onu mesela kendi markanıza, mesela şu masa lambası örnek veriyorum, atıyorum. Deriz ki ya ben bunu ürettiririm. Çin'de zaten üretiyorlar. Üzerine marka yap desen de çok da zor değil. Yapıyorlar zaten. Ki siz daha zorlarını yapıyorsunuz şu an bu arada. Bu bahsettiğim daha kolay. Kendi markanızı yaptığınız zaman artık tamamen güvende, tamamen
Daha çok sermaye istemiyor mu o dediğiniz şekilde?
tabii istiyor ama burada şunu ayarlamanız gerekiyor. Talebin yüksek olduğu ancak arzın yani satıcının düşük olduğu ürünler.
Hı.
Yani herkesin satmadığı ürünler. Yani bir ayakkabıyı herkes satar ama ayakkabının bağcını daha az kişi satar. Talep de düşüktür ama yine de yüksek karlılıkla iş yaparsınız. Ve o tarz ürünleri bulmak zordur, kolay değildir. Onun için de bilmek gerekiyor. Nasıl analiz etmeniz gerekiyor, nasıl bulmanız gerekiyor. Şöyle bir tavsiyede ipucu da verebilirim daha kolay olsun diye.
Tabii.
Amazon.com'a girin mesela. Yukarıda New Releases yani yeni satışa başlayan ürünler diye bir link vardır. New Releases. O New Releases bölümüne girdiğinizde orada şunu görürsünüz. 1 ila 3 ay içerisinde satışa başlamış ve yüzlerce binlerce satış patlaması yaşamış ürünlerin listesi vardır Amazon'da. Amazon bunu kendisi Amazon.com'da gösteriyor zaten size. Orada mesela çok popüler olmayan çok niş ürünler gözünüze çarpacak. Mesela örnek veriyorum, havalar ısındı. İşte sivrisinekleri kaçıran bir tane ampul yapmış adam. Ampul, bildiğiniz ampul. Sinekleri orada öldürmüyor ama ışığından dolayı kaçırıyor. Şimdi çok niş bir ürün. Bakıyorsunuz Çin'de bu ürünü yani üreten fabrika çok. Diyorsunuz ki ya ben bunu kendi markamla satayım. Satıcı da düşük. Zaten yeni başlayanlar da satış yapıyorlar. Kendi markanızı ürettirip sıfırdan bir liste oluşturup bir ürünle iki ürünle uğraşıyorsunuz. Binlerce onlarca ürünle uğraşmıyorsunuz. Bir de kendi ürününüz olduğu için kendi zevkinize göre özelleştirirsiniz onu da.
Aslında hayalim o. Yani hedefim o şekilde.
Hı hı.
Aslında benim hayalim şöyle.
Asıl istediğim Türkiye'de ev hanımları, özellikle ben de ev hanımı olduğum için çevremde bu tarz kadınlar çok fazla var. Becerisi çok güzel.
Hı hı.
Çok güzel yetenekleri var ama bunu pazarlayamıyorlar. Yani Türkiye pazarında bile işte bir Instagram'a vesaire koyacak çok zorlanıyor.
Hı hı.
Satış yapamıyor. Mesela el emeği çanta yapanlar var, tokasıdır, şudur budur, bir sürü şey yapanlar var.
Doğru.
Ben aslında hanımlara istihdam sağlamak, onu dış pazara yapabilmek, yani Etsy'ye. Hayalim Etsy yönünde.
Hı hı.
Böyle bir hayalim var da.
Yaparsınız, yaparsınız bence. Niye olmasın? Sizden 2-3 önce bir çocuk, beyefendi, çocuk diyorum yani, çocuk gerçekten yani çok yaşta gençti yani, kaç, 20 küsur yaşında. Şey öğrenmiş, örgü yapmayı öğrenmiş Etsy'de satış yapmak için. Bildiğin kedi yatağı yapıyor. Kedi köpek yatakları yapıyor. Örgüyle, ama bu örgü tığla mığla yapılan örgü değil. Şey dedi, kolda yapılan bir örgü dedi. Ben çok anlamadığım için kafamda canlandıramadım.
Ben de bilmiyorum.
Normalde kadınlar onu koluna sarıyormuş ipi mesela.
Hı.
O şekilde eliyle yapıyorlarmış. Onun şey diyor, benim ellerim büyük olduğu için diyor, ben parmaklarımla yapıyorum onu diyor. Yani eliyle örgü yapmayı öğrenmiş adam. Yani bunu nasıl yaptın yani, nasıl öğrendin bunu? Dolayısıyla bence hani yapılamayacak işler değil yani. Kesinlikle yapılır ve güzel de satış yapıyor. Yani çok da iyi on binlerce satış yapmış. Çok da iyi rakamlara ulaşmış.
Yani etrafımdaki kadınlardan bir ekip oluşturup bir ürün pazarlayabilmek, Türkiye'den gönderebilmek, hem ülkeme hem ülkemin insanlarına, özellikle kadınlarına katkı sağlamak istiyorum.
Bence de. Hı hı. İnşallah buna ulaşırsınız diyorum ben de. Feyza Hanım çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. İyi ki buraya geldiniz.
Rica ederim.
Sizinle tanıştığıma ben çok memnun oldum gerçekten de.
Ben de memnun oldum.
Bence izleyenlere güzel bir motivasyon verdiniz. Özellikle kadınlara. Hani ben yapamam, edemem işte, ya da benim çok yoğunluğum var, ev var, iş var. İşte ev işleriyle, çocuklarla uğraşıyorum, bu işler bana göre değil diyen insanlara aslında bir motivasyon verdiniz. Ki siz daha da yoğun bir dönemden geçmişsiniz. Yani bir de hastalık atlatmışsınız, taşınmışsınız, çevreniz değişmiş. Her türlü şeyi yaşamışsınız aslında süreçte. Ama ona rağmen yine de vakit bulup araştırıp okuyup, ki araştırmayı bence okumak çok önemli, araştırmak çok önemli. Araştırıp güçlü bir şekilde ayaklarınız üzerinde durup bu noktaya kadar getirmişsiniz. Bence bundan sonrası da o bayağı açık bence. Sizin için daha ileri seviyede işler görüyorum yani, hayal ediyorum.
Yani pes etmeyi düşünmüyorum. Ben de çok yakın bir zamanda böyle içim içime sığmıyor. Hatta arkadaşlarıma söylüyorum. Diyorum ki böyle çok heyecan duyuyorum. Artık yolun sonu göründü diyorum herhalde. <laughs> Bu konuyu artık son noktaya getireceğim inşallah. Güzel paralar kazanacağım diye hissediyorum. Biliyorum bunu.
İnşallah.
İnşallah.
Ben de öyle hissediyorum. Çok pozitif enerjiniz var çünkü.
Ve çok daha istediğim sadece kendime değil, etrafımdaki insanlara da katkı sağlayabileceğim şekilde iş modelleri oluşturabilmek.
Umarım öyle olur. Zaten videoyu izleyenler de hani mesajı aldı. Hani sizinle iletişime geçmek isteyen ya da ne bileyim ben de bir kadınım, elimde şöyle bir ürün üretiyorum, hadi çalışalım diyenler olacaktır mutlaka. Onlardan ricam da videonun altına yorumlar bölümüne yorum yazarlarsa hani video yayınlandığında siz de takip edersiniz zaten, cevap verirsiniz. Öyle bir iletişim kurulabilir diye düşünüyorum bence. Çok teşekkür ederim katıldığınız için tekrar.
Yaparım inşallah.
İzlediğiniz için teşekkürler. Özellikle videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.